Ay biz çok fakiriz. Hiç evimiz yok. Böyle çöplükte yatıyoruz. Hatta şu eve bakın arkadaşlar. Şuradaki evlere bakın. Ay, şu arkadaki eve 8 katlı, 9 katlı bina ve villası var. Bu villa da baya premium villa. Hiçbir okula da gidemiyoruz. Böyle boş boş duruyoruz şehirde. Değil mi Jurgur 9? Evet dostum haklısın. Değil mi Eylül? Evet haklı. Of ne yapacağız biz ya? Ha? Beni sahiplenebilir misiniz? Evet ben seni sahipleneceğim. Ben zengin baba. Zengin baba mı? Yuppi artık bir sahibimiz var. Artık bir babam var. Hadi bakalım, bu kadar kolay olacağını bilmiyordum. Neyse. Hadi bakalım. Her yerini, odalarımı böyle yerleştireyim. Burası en üst kat olmalı. En üst katın bir alt katı olmalı. Jurgur 9 ve Eylül de burada. Hadi bakalım. Hadi eşyalarımızı yerleştirelim. Dostum evet eşyalarımızı yerleştirelim. Oha şu yatakların güzelliklerine bakın. Jurgur 9 yattı bile. Dostum. Yatmasan iyiydi çünkü burası zengin babanın yatağı olabilir Jurgur 9. Senin yatağın şurası herhalde. Benimki de burası. Burası da Eylül'ünki, bu kiminki acaba? Neyse yakında öğreniriz. Burada sineması bile var arkadaşlar. Bu nasıl villaymış böyle? Evet artık sizin babanız benim. Yuppi, sonunda bir babamız oldu. Hadi bakalım. Senin arabaların var değil mi? Bu Minecraft'ta arabalar olmadığı için tekneler var onun yerine. Ama pahalı markalı tekneler. Vay iyiymiş. Hadi aşağı inelim. Otoparkı merak ettim. Bahçesi bayağı büyük olmalı bir de buranın. Oha şunlara bakın. Çok güzel tekneler var. Bir sürü teknesi var bu zengin babamızın. Bahçesini de gezelim evin. Hadi bakalım, bayağı güzel olmalı. Şöyle şöyle. Kapatamadım ya. Oha aqua parkı var. Kayalım hemen. Hadi bakalım. Çok güzel. Şişme balonu bile var. Hayatımda bu kadar hiç eğlenmemiştim. Yuppi. Hadi bakalım. Çıkalım böyle. Bayağı güzel. Ama bütün hayvanlar da geliyor arkadaş buraya. Bayağı hayvanları kovalım bence. Hadi bakalım. Ya da öldürmeseydim ya. Vazgeçtim. Ama bunları da öldürelim bir zahmet bunda. Yani gelmesin buraya. Jurgur 9'da Eylül nerede? Aa velet geldi buraya. Jurgur 9.
Tekneyi çok merak ettim. Kırmızı ışık yanıyor şu anda arkadaşlar. Trafik ışığında bekliyoruz. Dıt dıt, yeşil ışık yandı, çabuk. Arkadaş teknede ne kadar yavaşmış. Bu ne? Fazla yavaş, mecbur arkadaşlar. Çünkü araba yok Minecraft'ta arkadaşlar. Döner kavşaktan geçelim. Şimdi kırmızı yanacak arkadaşlar. Hala yeşil yanıyor. Biraz hızlı olmamız lazım. Hadi ha gayret, şimdi buraya yeşil yanacak ve çarpacak diğer tekneler bize arkadaşlar. Şurada okul var. Okula gidiyoruz arkadaşlar. Gidelim. Arkadaş ne kadar yavaşmış ya bu. Geldik. Okula gidiyoruz. Hadi bakalım. Gidelim. Evet arkadaşlar, teknemizi park ettik şuraya ve okulumuza gelelim. Okulumuza hadi bakalım. Matematik fen bilimleri vay. İngilizce var değil mi burada? Bu da müdürün odası olmalı. Hadi bakalım. Fen bilimleri ders. Hadi bakalım. Dinleyelim hocamızı. Öğretmenimiz de zengin babamızmış bu arada. Evet, haydi bakalım. Niye gitti ki o şimdi? <laughs> Neyse, ders bu kadardı herhalde. Hadi bakalım. Zengin babamız kısa anlattı arkadaşlar. Niyeyse. Burada matematik şeyi. 1 artı 1 bunlar var işte. Bölüler, çarpmalar, çıkarmalar hepsi var. İngilizce odası burası da. Hello, my name is M.ç.u. Bunu ben yazmıştım arkadaşlar. M.ç.u yazdım. Bunu kendim yazdım. Hello, my name is M.ç.u. Hadi bakalım. Burası da kantin. Hadi bakalım, parayı verelim. Artık bir sürü paramız var. Çünkü babamız çok zengin arkadaşlar. Kantinden aldık. Nam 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 yedik. Konferans salonu olmalı burası da. Oha, burası da çok güzelmiş arkadaşlar. Baya güzel. Aşağı inelim. Okul saati bitti. Gidelim hadi. AVM de var bu şehirde biliyoruz. Ama oraya hiç girmedim hayatımda. Çok fakirdim ya o zaman arkadaşlar. AVM'ye hiç girmemiştim. Bu aquaparktan bile kaymadım arkadaşlar. Bu dandik aquaparktan. Neyse. Hiçbir yere gitmedim Brookhaven'da. Zengin babam sahiplendiği için artık her yerden girebilirim. Yürüyen merdiven. Bu yürüyen merdiven, yani bu merdiven kendi kendine çalışıyor değil mi? Oha, ne yaptım ben öyle? Çok hızlı çıktım. Asansör varmış burada da. iPhone. Artık benim iPhone telefonum olacak arkadaşlar. iPhone 17, iPhone Pro Max alacağım tabii ki de. Alalım. Artık iPhone 17 Pro Max'im var. Eskiden fakirdim, şimdi çok zengin olduğum için artık iPhone 17 Pro Max'im oldu. Vay be. Aşağı indik. Burası da McDonald's'mış. Acıktım, bir şeyler yiyeceğim. Nam nam nam. Yedim arkadaşlar. Gidelim bakalım.
Hadi bir de arabamıza binelim. Dostum sen nerelerdesin? Geziyorum ben öyle Curgur 9. Tamam öyleyse. Hadi bakalım. Tekneye bindik. Hadi be kardeş ya, ne kadar yavaş arabaymış. Yeşil yanıyor da biz geçene kadar kırmızı yanacak artık. Bu trafik ışıklarının yeşil yanma süresi 2-3 dakika. O yüzden çünkü teknelerin gitmesi çok yavaş, o yüzden uzun yeşil yanma süreleri. Yaya ışığı bile var arkadaşlar. Buradan gideceğiz arkadaşlar. Bu kavşaktan. Gidelim bakalım. Bir keresinde sadece şu markete gideyim demiştim arkadaşlar. Fakirken. O marketten de beni kovmuşlardı çok fakir olduğum için. Hiçbir şeye param yetmediği için. Şimdi o markete gideceğim. Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz. Evet oğlum, ne istersen alabilirsin. Ben gidiyorum. Tamamdır, zengin babam ne istersen alabilirsin dedi. Burada paketler var arkadaşlar. Of, çok güzel görünüyor paketler falan. Yam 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 yedim, parasını da ödeyeyim hemen. Alın bakalım enayiler. Burada da buz hokeyi gibi bir şey varmış. Burada da mezarlık var. Burada Brookhaven şehrinin girişi. Burada Brookhaven şehrinin Minecraft hali bu arada. Roblox halini biliyoruz zaten. Burada apartmanmış. Apartmana gizlice girelim mi? Merak ettim. Gezmek için apartmana gireceğim. Villaları bile varmış yanında arkadaşlar apartmanın. Baksanıza. Bu apartman galiba tamirattan yeni çıkmış. Yeni yapıldı bu apartman. Evet, bu apartman daha yeni yapılmıştı. Hadi bakalım. M.ç.u restoran. Oha, benim adım da restoran var. Restoranda bile var. Malikane arkadaşlar. Eksi 1 0 1 2 4 5 6 7 8. Oha, bayağı katı var. En üst kata gideceğim. Hadi bakalım. 2 3 4 5 6 7 8. Evet, 8. kattayız. Hadi bakalım. Geldik. Buraya girmeyelim. Kral dairesi arkadaşlar. Büyük ihtimal orada birileri yaşıyor. İnelim aşağı. Otoparkı bile varmış buranın. Evet, burada da tekneler var. Bayağı pahalı marka tekneler var. Çıkalım bakalım. Bu kadar yeter. Gezmek. Evimize gelelim. Hadi. Ne yapıyorsunuz Cumhur 9 Eylül? Parkta oynadık işte biz. Dostum evet, biz parkta oynadık. Sen gördün. Hadi bakalım. Zengin babamız birileriyle konuşuyor işte bir şeyler, bu şehri büyütmekle ilgili. Ben de uyumaya gideyim. Şimdi buranın en güzel yatağında. Hadi bakalım. Evet. Bu yatak ama yatmak istiyorum hayatımda hiç öyle yatağa yatmadım. Çok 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 Gel gel gel. Bura benim yatağım. Jurgur 9 ne yapıyorsun? Bura benim yatağım dostum. Dostum haklısın. Daha gece olmamış ki. Ha bak. Gece olmak üzere. Ben erken uyumak istiyorum. Taktım benim yatağıma Jurgur 9 ya. Uyudum. Uyuduk. Hadi bakalım uyandık. Burada videoyu sonlandıralım bence artık arkadaşlar. Siz öteki videolarımı da izlemeyi unutmayın. Bay bay. M.ç.u Minecraft'ta.